İstanbul Gazi Osman Paşa'da şeytanın aklına gelmeyecek bir yöntemle kumar tuzağı kuruldu. Merak uyandıracak bir mesajla birlikte kare kodlu ilanlar işlek caddelerdeki direklere asıldı. Kare kodu okutanlar sanal bahis sitelerine yönlendirildi. Uzmanlarsa tehlike göründüğünden daha büyük uyarısında bulundu.
Evet, tabii merak ederim.
Başı belaya girebilir, fark etmeden suç işleyebilir.
Allah Allah. Vallahi ben hiç tahmin edemedim yani.
Gören duyan şaşırdı. Direklere asılan kare kodlu ilanlar sanal bahis tuzağı çıktı.
Şimdi böyle bir şeyleri asıyorlar, herkes merak ediyor ama böyle şeyleri yutmamak lazım.
Bütün Gazi Osman Paşa bu videoyu konuşuyor, herkes görsün yazılı ilanlar son zamanlarda türedi. Asanların amacı ise şeytaniydi.
Kare kod oyunu akıllara durgunluk veriyor. İşte kalabalık noktalara bu şekilde merak uyandıran yazılar asıp altına kare kod koyuyorlar. Ancak merakına yenik düşüp kare kodu okutanları kötü bir sürpriz bekliyor.
Kare kod okutanları doğruca sanal bahis sitesine yönlendiriyor.
Bu yazıyı gördünüz, merak ettiniz mi?
Tabii ki çok merak ettim. Kim olsa merak eder.
Peki kare kodu okutur musunuz?
Okuturum.
Üstelik bir direkte de değil, yol boyu bütün direklere asılmış o yazı. Ancak kare kod oyununu fark edenler yazıdaki kare kodu yırtıp çöpe atmış.
Tuzağı fark edenler kendilerince tedbir aldı. Uzmanlarsa buzdağının görünmeyen kısmı için de uyardı.
Bilmediğiniz linklere tıkladığınız zaman veya QR kodları okuttuğunuz zaman casus yazılımlar telefonunuza girebilir. İstenmeyen dosyalar telefonunuza inmeye başlayabilir otomatik olarak ve böylece telefonunuzdaki bilgileri de ele geçirebilirler.
Ya ben bunu görsem ben de yırtarım açıkçası. Yani insanları kötü şeylere yönlendiriyorlar.
Başı belaya girebilir, fark etmeden suç işleyebilir. O yüzden yani her gördüğümüz şeyi çok da merak etmememiz lazım aslında.
Sizin adınıza hesap açılabilir, şirket açılabilir. Yani sizin bilgilerinizi aldıktan sonra her şeyi yapabilirler ve ciddi suçlara da ortak olabilirsiniz aslında.